İzmir ikinci altısı için birlikteyiz arkadaşlar. Altının ilk ayağında sekiz numaralı Fulmine ve bir numaralı Kingsa'dan iyi yarış bekliyorum. iki numaralı Get Wind, dokuz numaralı Yellow Jasmine, altı numaralı Black Mustang ve beş numaralı Oğlum Ayaz geniş kupon yapacak arkadaşlara önereceğim sırasıyla rakipler. Altının ikinci ayağında on iki numaralı Altaylı'dan çok iyi bir yarış bekliyorum. dört numaralı Ağırdağ, yedi numaralı Mikser, beş numaralı Big Boss ve dokuz numaralı Kral Çeko daha sonraki ihtimallerim olacak. Altının üçüncü ayağında artık iki numaralı Dev Yiğit'in kazanacağını düşünüyorum. Banko öneriyorum. Altının dördüncü ayağında altı numaralı Yalı Efesi ve bir numaralı Canko birbirini yerken dört numaralı Sıkı Dost sürpriz yapabilir. Aman dikkat diyorum. Altının beşinci ayağında yedi numaralı Tur bindiren yine benim ilk atım. bir numaralı Bay Turbo, iki numaralı Alp Dağları, beş numaralı Nursedo ve dört numaralı Katı Zeynel geniş kupon yapacak arkadaşlara önereceğim rakipler. Altının son ayağında bu sefer ekürüsüz koşan yedi numaralı İzbandot yarışı vurabilir. sekiz numaralı Canay'dan çok iyi bir yarış bekliyorum. Geçen tek önermiştim. dört numaralı Karizmatik, beş numaralı Son Silah, bir numaralı Altıntepe ve üç numaralı Gürkan Bey geniş kupon yapacak arkadaşlara önereceğim diğer dört isim. Hepimize bol şanslar diliyorum. Tuttuğunuz at ganyan olsun.